Adım Merve Demiralp. Kırklareli Vize Namık Kemal Ortaokulu'nda yaklaşık on yıldır sosyal bilgiler öğretmeni olarak görev yapmaktayım.
Esra Kemaloğlu, ben de aynı okulda din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeniyim. üç yıldır bu görevi devam ettiriyorum.
Bir ilçe on sekiz proje. Vazgeçilebilecek hiçbir çocuk yoktur sloganıyla yola çıktık. Bu projelerden biri de Vize'nin Şairleri. E, projeye ortak bir kararla verdiğimiz isim. Katıldığımız imza günlerini, e, bugünlerde yaşadıklarımızı, bugünlerin bize kattığı heyecanı düşününce neden öğrenciler arasında da böyle bir proje hayata geçirmeyelim diye düşündük.
Ne yapabiliriz e, diyerek başladığımız beyin fırtınası aslında bizleri buraya getirdi diyebiliriz.
iki bin yirmi bir yılının ilk döneminde ilçemizde ve okullarımızda gerçekleştirilen etkinlik ve törenlerde öğrencilerimizin kendilerini ifade etmede zorlandığını, özgüvenlerinin eksik kaldığını, topluluk karşısında şiir okurken veya konuşma yaparken kendilerini yetersiz hissettiklerini fark ettik. Bizler de öğrencilerimize kendilerini ifade etme fırsatı vermemiz gerektiğini düşündük. Böylelikle hem daha yaratıcı olmalarına hem de yeteneklerini geliştireceğimize kapı aralayacağımıza inandık. Ayrıca sanata ve edebiyata karşı pozitif bakış açısı oluşturacağımızı, özgüvenlerini geliştireceğimizi düşündük. Bu amaçla şiir yazma etkinliği yapılması konusunu kendi aramızda değerlendirdik.
İlçe Milli Eğitim'de proje grubunda yer almamız sebebiyle bir toplantı esnasında yaptığımız değerlendirmelerde fikrimizi müdürümüzle paylaştık. Kendisiyle yaptığımız görüşmeler neticesinde bu fikir geliştirilerek başka bir boyuta taşındı ve bir şiir kitabına dönüştü. Çocukların da açıkçası ilgisinin olduğunu görünce biz bu işe başladık ve bu projeyi ilerlettik.
İlk olarak ilçedeki tüm kademelerimizde bulunan öğrencilerimize gerekli duyurular yapıldı ve gönüllü olanlar şiirlerini yazdılar. Yazılan şiirler Şiir İnceleme Komisyonu tarafından değerlendirildi. Basıma uygun görülenler bir araya getirildi.
Şiir kitabımızın basımının tamamlanması sonrasında minik şairlerimizi imza günü organizasyonu düzenlemeye karar verdik. Böylece velilerimiz dışında da ilçedeki vatandaşlarımıza ulaşabilecektik. iki bin yirmi iki yılında tören alanında gerçekleştirdiğimiz bilim şenliği etkinlikleri arasına imza günü organizasyonumuzu da ekledik.
Minik şairlerimizin bu heyecanlı gününe Vize halkının yoğun ilgi gösterdiğini gördük. Projenin devamını beklediklerini bizlerle paylaşan birçok velimiz oldu. Bir sonraki yılda bu projeye devam etme kararı aldık. iki bin yirmi üç yılında Vize'nin Şairleri iki adıyla tekrardan bu projeye başladık. Bu sefer daha tecrübeliydik ve ekibimizi güçlendirdik. İmza gününü bağımsız bir etkinlik olarak planladık ve ilçemiz kapalı spor salonunda imza törenimizi gerçekleştirdik. İl ve ilçe protokolümüz, okullardaki öğretmen, öğrenci ve velilerimiz, kıymetli bize halkımız bizi yine yalnız bırakmadı. Daha büyük bir organizasyonla minik şairlerimize unutamayacakları güzel bir anı bıraktığımıza inanıyoruz.
Geriye dönüp baktığımızda ve geldiğimiz noktada birçok öğrenciye dokunabildiğimizi gördük. Minik şairlerimiz artık kendilerini daha özel hissediyordu. Kendisinden imza almaya gelen öğretmenine, arkadaşına ve yakınlarına kendilerini daha iyi ifade edebiliyorlardı. Özetle artık minik şairlerimiz çok daha mutlulardı.
Gelenekselleştirdiğimiz bu projemizin bu yıl üçüncüsü için çalışmalarımızı tamamladık. Kitabımızın basımı gerçekleşti. Katılım her geçen sayıda zaten artmıştı. Tasarımda daha da profesyonelleştik ve şu an üçüncü kitabımızın imza günü için gün sayıyoruz.
Bizi keyiflendiren bir diğer durumda velilerimizin artık bu işin bir parçası haline gelmiş olması ve bizlere fikir veriyor olmaları. Bu fikirlerden bir tanesi şiir dinletisi. Bizler imza günümüzden sonra minik şairlerimize bir şiir dinletisi yapacağız. Bununla ilgili çalışmalarımızı şu an titizlikle yürütüyoruz.
Çocuklarımıza duygularını mürekkeple ifade edebilmelerini olanak tanıyor olmak bizleri de oldukça gururlandırdı ve duygulandırdı açıkçası. Kabuklarını kırıp onları cesaretlendirerek kendi içlerindeki cevheri fark etmelerinin yolunu açtık bir nevi. Bu yüzden geldiğimiz bu noktada çok keyifliyiz. İyi ki bu projenin bir parçasıyız.
Evet, iyi ki öğretmeniz.